Dostlar günaydın. Bugün yeni kamera açısıyla birlikteyiz. Yani yeni kask olduğu için yeni bir kamera açısı var. O yüzden tam olarak nasıl gösterdiğinden emin değilim. Videomuz kısa veya uzun olabilir. Dakikasından siz görüyorsunuz zaten. Eğer açıyı beğendiysem videoyu daha uzun tutacağım. Şimdi bir pazar sabahı çalışmak için yollara çıktım. Çıkmışken motorla çıkayım dedim. Ardından çünkü birazcık motorla turlayacağız. Yani bugün birazcık iller arası küçük bir gezimiz olacak. Hadi iyi seyirler. Böyle seksen beşin üstünde bir süratte giderken bakalım kaskın ses yalıtımı nasıl? Onu görmek için aslında kaydı açtım şu an. Mikrofon dilerim istediğim performansı sağlıyordur. Pazar sabahı kimse yokken de bu yolda motora binmek ekstra keyifli oldu. Açıkçası bayağıdır bu arkadaşla yola çıkmıyorduk. O yüzden birçok eksiği vardı. Dün bunları tamamlamakla uğraştım. Sınav görevim bitti. Şimdi motorcu bir arkadaşımızla buluştuk ve Yalova'ya doğru başka bir motorcu arkadaşımızla buluşmaya gidiyoruz. Oradan güzel bir rotamız var. Onu takip edeceğiz. Bugün birazcık sıcak hava, otuz derecenin üstünde. Yani bir anda fazla ısındığı için de çok daha fazla hissediyoruz belki. Ama yapacak bir şey yok. Isınsın diye bekliyorduk. Artık ısındı. Şikayet etmemizin bir anlamı yok. Şimdi Yalova'ya doğru devam. Ve ikinci buluşma noktasına geldik. Yaylaya doğru yolumuza başladık. Yaylanın yolu oldukça bozulmuş ve asfalt müthiş erimiş. Böyle su içinde geldik resmen. Sürekli ziftli taşlar ata ata. O yüzden buraya gelirseniz çok dikkatli sürün. Bu şey değil mi ya? Asfalt ağladı ağladı. Bayağı ağlamış.
Şuradaki minik pikniğimizi sonlandırdık. Çöpümüzü aldık. Ve şimdi Delmece Yaylası'na ve oradan da dönüşe doğru ilerliyoruz. Burada bir tane şelale var. Ben daha önce geldiğimde onu göstermiştim sizlere. Yalova Yaylaları diye bir videom vardı. Şimdi tekrardan gitmeyeceğiz. Zaten benim şelaleci olmadığımı artık herkes anlamıştır. Normalde yani şöyle virajlı bir yolun asfalt kalitesi güzel olsa buraya insanlar viraj dönmeye gelir. Adı koyulur, yok bilmem ne yolu, bilmem ne pas falan diye. Ancak böyle olunca yani öyle bir cazibesi olmuyor açıkçası. Şimdi bu virajları, bu yolları bir de Japonya'da paylaştığımda görün. Tabii ki bizde de çok güzel asfaltı olan dağ yolları var. Yalan yok. Ancak bu şekilde olanların sayısı çok fazla. Japonya'da göreceksiniz ki biz böyle bir yola hiç rastlamayacağız. Hem de hiç rastlamayacağız. Yani bir gün inşallah biz de o seviyelere geliriz. Ve yine erimiş bir asfalt. O kadar mıcır var ki ve kör nokta. Neye dikkat edeceğini insan şaşırıyor. Mıcırdan kaçıyorsun, çukura denk geliyor. Sonra kör noktaya denk geliyor. Sonra bir anda virajın ortası böyle bu kadar mıcırlı oluyor ve sonra bir çukur oluyor. Ekip arkadaşlarını kontrol ediyorsun ve haliyle aşırı dikkatli sürmen gerekiyor. Bu dikkat insana hayatı tutuyor açıkçası ve birazcık daha fazla yoruluyorsun.
Önümde navigasyon olması en azından gelecek virajla ilgili küçük de olsa bir bilgi veriyor. Hani açısını görebiliyorum. U mu dönüyoruz, V mi dönüyoruz, T mi dönüyoruz, L mi dönüyoruz? Küçük bir fikrim oluyor. Ama navigasyondan ziyade yola bakıp tabelaları okumak daha avantajlı. Ve Delmece Yaylası'na geldik. Şimdi artık niyetimiz Narlı'ya ulaşmak. Telefon sinyali birazcık yakaladık yayladan çıktıktan bir iki kilometre sonra. Ama bu tek çizgiyle bir iş yapamayız gibi geliyor bana. Bir diş daha yakalarsam durup mesajları kontrol etmemiz lazım. Çünkü bu kadar uzun süre offline olmanın her zaman iyi yanları olmuyor maalesef. Erimiş bir ziftle karşı karşıyayız. Belki de yeni dökülmüştür, bilemiyorum ama pek hoş bir tadı yok.
Narlı'da çay molası da verdikten sonra güzel bir günü sonlandırmak için artık evlerimize doğru yol alıyoruz. Gemlik'e gideceğiz. Gemlik'ten Bursa ve İstanbul yönüne doğru ikiye ayrılacağız. Artık bugünlük bu kadar yeter. elli yedi kilometre bir mesafe kalmış. Şimdi sakince günü sonlandırabiliriz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ekipmansız motora binmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.